Ah, dönülmez akşamın ufkundayız Vakit çok geç Bu son fasıldır Ey ömrüm nasıl geçer sen geç Bu son fasıldır ey ömrüm nasıl geçer sen geç Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselli Güneş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve kapıdan Geçince başlayacak Bitmeyen sükunlu gece Guru karşı bu son bahçelerde keyfimce Ya şevk içinde harap ol Ya aşk içinde gönül Ya lale açmalıdır göğsümüzde Yahu Öyle açmalıdır gözümüzde yahut gül Ah dönülmez akşam Okay.